Merhaba arkadaşlar, tanıtımdan sonraki ilk videomu çekiyorum. Başlayalım sorularımıza. Hatalarım için özür dilerim. Sorularımız burada. Ne yazıyormuş? Yakında deprem olacak mı? Bakalım. Ne yazacak abimiz? Ne yazmış? Olacak 2,5-3,5 arası. İkinci soru. Nerede olacak? Nerede olacak? Ne yazıyor? Akdeniz bölgesi 2 gün içinde yazıyor. Üçüncü soru. Bu özelliği ne zaman fark ettiniz? Ne zaman fark ettin? 15 yıl önce. Dördüncü soru. Asıl mesleğiniz ne? Bakalım ne yazacak abimiz? Herkes tanıyor beni. O yüzden sonra söyleyeyim. Ve son sorumuz, konuşacak mısınız? Bakalım ne cevap? Daha sonra. Bugünkü videomuz bitti arkadaşlar. Herkes sağlıkla kalsın. İyi günler.